Şu an Amerika'daki en büyük teknoloji mağazalarının birinin önündeyiz. Best Buy'a geldik. iki bin yirmi dördün Türkiye'deki en çok satan telefonlarından biri. yedi yüz yirmi dokuz dolarmış. Mesela Sony'nin kulaklıklarının önündeyim. Türkiye'de bayağı tercih ediliyor. Hatta şu X M beş fiyatı üç yüz dolar. Go dört kırk dolarmış sadece. Yani şu kırk dolar. Bunun mesela fiyatını bilen varsa Türkiye'de yorumlara yazsın. Yani ne kadar bir fark var görmüş oluruz hem. SteelSeries'in şöyle göstereyim. Arctis Nova Pro Wireless kulaklığı üç yüz dolar. Hatta şöyle de bir mouse'u var. Mesela yüz dört dolar. Aerox dokuz Wireless modeli. Burada da bir oyuncu bilgisayarı var. Alienware M on altı R iki, fiyatı bin dokuz yüz dolar dostlar. Şöyle Dyson Gen beş Detect Cordless sekiz yüz dolarmış fiyatı. Hemen yanda Outsize diye bir modeli var. Bu da dokuz yüz dolarmış. Mesela Hero on üç modeli fiyatı üç yüz otuz dolar. Hemen yanında Hero on iki var. Onun da fiyatı üç yüz dolarmış. Şimdi tabii bizle alakası yok ama bu da çok Türkiye'de kullanılan bir marka Roborock. Dostlar, neymiş adı? Yani bayağı da uzun. S üç Max beş Ultra. Fiyatı bin üç yüz dolar. Yani Türkiye'de kaç paraya satılıyor? Hiçbir fikrim yok. Bilen varsa yorumlara yazsın, bir kıyaslayalım.